Ben Muallim Ben Muallim Naci. Tanzimat dönemi edebiyatının önemli isimlerinden biriyim. Türk edebiyatının Batı etkisiyle yeniden şekillendiği bir dönemde eser verdim. Eserlerimde öne çıkan bazı kurucu kavramlar şunlardır. Geleneğe bağlılık. Ben Tanzimat dönemi yazarlarının büyük bir kısmından farklı olarak divan edebiyatı geleneğine bağlı kalıp bu geleneği savundum. Yenilikçiliğe açık olsam da geleneksel şiir ve edebiyat anlayışının korunması gerektiğini savundum. Dil ve üslup. Ben sade ve anlaşılır bir dili savundum. Ancak divan edebiyatının ağır ve süslü dilini tamamen terk etmedim. Benim dil anlayışım hem geleneksel hem de modern edebiyatın dengelenmesi üzerinedir. Divan şiirine özgü Arapça ve Farsça sözcüklerle süslenen bir dil kullanmayı sürdürdüm. Realizm ve doğallık. Ben eserlerimde doğallığı ve realist bir bakış açısını önemsedim. Özellikle gözleme dayalı gerçekçilik benim şiir ve nesirlerimde belirgin şekilde hissedilir. Bu anlamda doğrudan günlük yaşamı, insan ilişkilerini ve sosyal çevreyi eserlerime yansıttım. Edebiyat ve ahlak. Ben edebiyatın aynı zamanda bir eğitim aracı olduğunu düşündüm ve eserlerimde ahlaki değerlere vurgu yaptım. Toplumu eğitmek ve doğru değerlerle donatmak amacı güden eserler verdim. Doğu ve Batı arasındaki denge. Tanzimat dönemi yazarlarının büyük bir kısmı gibi ben de Doğu ve Batı kültürleri arasında bir denge kurmaya çalıştım. Ancak o dönemin diğer yazarlarından farklı olarak Batı etkilerine karşı temkinli bir duruş sergileyerek geleneksel Türk edebiyatının değerlerine sıkı sıkıya bağlı kaldım. Benim eserlerimdeki bu kurucu kavramlar Tanzimat edebiyatı içinde özgün bir yer edinmesini sağlamıştır. Özellikle dil ve edebiyat üzerine olan tartışmalarım ve savunduğum görüşler edebi atmosferinde önemli bir